Bir şey diyeyim mi? Tam durdurdum videoyu. Roblox'umu geri ver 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 Roblox. Sessiz olun hadi, film izliyoruz. Tamam ya. Bak. Ay ne oluyor? Hamza arıyor. Alo ne? Hemen geliyoruz, hemen geliyoruz. Melek. Şey Ela sancılanmış. Siz burada durun. Sonra çocuklarla bir.
Biz gidiyoruz. Sizi çağırmayacağız. Siz görmeyin.
Anahtar nerede? Burada. Burada.
Aç aç aç.
Araba anahtarını aldım ben.
Git.
Geldik geldik geldik. Ha, tamam içeride içeride. İğneyi de yaptığıma göre alabiliriz bebeği. Sezaryen mı yapayım yoksa...
Ay, çok konuşma sen.
Neyse ben istediğime <laughs> göre yaparım şimdi. Aldım. Uyanabilirsiniz Ela Hanım. Ama bakalım. Gelebilirsiniz sadece 3 kişi. <laughs> Teyzesinin kuzusu.
Kim ya? Kim ya? Bu benim annem ya.
Sen ne diyorsun? Akıbutu. Ya. Tamam. Emzirin lütfen. Herkes çıksın odadan. Tamam.
Ben çıkıyorum.
Biz sana biz Melek ya da sen Melek sen Lila'yı emziriyorsun. Biz sana yardım. Bu söyle. Lan ne yapıyor? <laughs> Gitti bebek. Gitti bebek. Tamamdır yaptık. Ya alalım mı kucağıma? Çok tatlı. Emziği yok mu bunun? Ne zaman aldınız bir şeyi?
Tamam başlat.
İğnesini yapacağız çocuğunuzun. Ay ben korkarım ama. Ben korkarım ama.
Korkacak bir şey yok ki.
Tamamdır alıyoruz. Ben hemen sizin yan tarafınıza da yapacağım. Bebek beşiğinden düşmeyecek de. Tamamdır. Çok usluydu. Çocuklar gelecek. Ben bir arayayım şeyi Max'leri. Göstereyim çocuklara fotoğraf. Koş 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 koş. Girebilir miyiz? Tamam biz. Kim gelin hadi.
Aa, Lila bak. Aynı sen şey. <laughs> Tamam tamam. Konuşalım hadi. Lila bak. Teyze bana da ver. Bana da bana da. Hayır daha veremem.
Değil. Sonra bana verin.
Daha veremem çocuklar. Daha büyük değil küçücük.
Bir de abartma.
Düşerse ölür ama. Allah korusun.
O da düşerse biz de düşeriz.
Kaldırın.
Masa üstümüze düşer.
Ya kanka boş ver ya. Kız doğdu. Evet ya gel gidelim.
Ya ne zaman geleceğiz? Ben girin bari bakayım. Adı ne? Adı ne? Ha, adı ne?
Çılaylar. Ay çılaylar. Dur. Hepinize güle güle arkadaşlar. Delilo delilo destan.